Yüzün yaşlı görünmesinde en önemli etkenlerden birisi yaş ilerledikçe yüzün cilt, cilt altı dokuları ve yüz kemikleri gibi farklı katmanlarında meydana gelen hacim kayıpları olduğundan yüz gençleştirme amacıyla uyguladığımız işlemler içerisinde dolgu enjeksiyonları oldukça önemli bir yer tutuyor. Aynı şekilde yıllar geçtikçe yüz cildinde mimik kaslarının çalışması sonucu oluşan çizgilenmeler giderek derinleşiyor ve özellikle güneş ışınlarının neden olduğu hasar belirginleşiyor. Cilt altı dokularda kolajenin azalmasına bağlı elastikiyet azalıyor, ciltte incelme ve gevşeme oluşuyor. Sonuç olarak değişikliklerin toplam etkisi dış görünüşteki yaşlanma belirtilerinin oluşmasına neden oluyor. Son yıllarda hacim kayıplarının yaşlı yüz görünümündeki önemi ve yüz yaşlanmasının anatomik dinamikleri daha iyi anlaşıldıkça hacim kayıplarının yerine konulması amacıyla yapılan uygulamalar da daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Günümüzde yüzde dolgu uygulamalarını hacim kayıplarının yerine konması yanında yüz cildinde farklı bölgelerdeki çizgilerin giderilmesi, alnın şekillendirilmesi, kaşların kaldırılması, elmacık kemiklerinin belirginleştirilmesi, burnun şekillendirilmesi, dudakların şekillendirilmesi, çene hattının belirginleştirilmesi, çene köşesinin belirginleştirilmesi, küçük çene uçlarının büyütülmesi, yüz şeklinin genel olarak değiştirilmesi ve cilt yapısının iyileştirilmesi amacı ile kullanabiliyoruz.